Evet arkadaşlar, basınç. Basınç nedir? Birim yüzeye dik uygulanan kuvvete, dik olarak uygulanan kuvvete ne diyeceğim arkadaşlar? Basınç diyeceğim. Neymiş basınç? Birim yüzeye dik olarak uygulanan kuvvet. Ne demektir bu arkadaşlar? Birim yüzeye dik olarak uygulanan kuvveti bulabilmek için nedir? Ne yaparım ben? Yüzeye uygulanan kuvveti yüzey alanına böldüğüm zaman birim yüzey, bir birimlik yüzeye uygulanan neyi bulmuş olurum burada? Kuvveti bulmuş olurum. Bu da ne olacaktır? Basınç olacaktır. Dolayısıyla ben basıncı tanımlarken kuvvet bölü yüzey alanı diye tanımlarım arkadaşlar. P dersem basınca, P ile gösterirsem F burada kuvvettir, A da burada yüzey alanıdır. Örneğin şu cisim için düşünelim. Ee, cismin ağırlığını F dersem aşağı doğru F bölü A bu cismin bu zemine uyguladığı basınç olacaktır arkadaşlar. Basınç birimi Pascal. Aslında biz bunu şöyle yazarız. Kuvvet birimi Newton'dur. Yüzey alanı birimi metrekaredir. Dolayısıyla Newton bölü metrekare. Bu da Pascal demektir arkadaşlar. Yani basınç birimi Pascal olarak ifade ederiz. Basınç nasıl bir büyüklüktür? Skalerdir. Yani yönsüz bir büyüklüktür arkadaşlar. Şimdi şuradaki duruma bir bakalım. Önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Katılar kuvveti aynen iletirler arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Katılar kuvveti aynen iletirler. Ama katılar basıncı aynen iletmezler. Bu ne demek? Şurada bir çekişle çiviye vuruyoruz. Bunu şöyle çizeyim arkadaşlar, daha güzel anlatabilmek için. Şöyle bir çivi. Şuradan bir F kuvvet uyguladık çiviye. Şurada da bir duvar olsun. Ya da tahta. Nasıl dersek. Şimdi şuranın yüzey alanı S bir. Şuranın yüzey alanı ise S iki olsun. Şimdi dedik ki katılar ne yapıyordu arkadaşlar? Kuvveti aynen iletiyorlar, iletiyordu. Bu ne demek? Şu F kuvvetini ben buraya uyguladığım zaman çivi bu F kuvvetini aynen buraya kadar uygular arkadaşlar. Buraya kadar iletir. Şöyle yazdım F diye. Peki şimdi şuradaki basıncı yazarsam F bölü S bir. Şuradaki basıncı yazarsam F bölü S iki. Dolayısıyla buna ben mesela P bir dersem, buna ben mesela P iki diyecek olursam arkadaşlar, F bölü S iki, S, dikkat ederseniz kuvvetler aynı ama S iki daha küçük olacağı için burada P iki ne olacaktır? P birden daha büyük olacaktır. Bu ne anlama geliyor? Sivri yüzey, sivri cisimler daha güzel batar arkadaşlar herhangi bir yüzeye. Bunu zaten hepimiz tecrübe etmişizdir. Hepimiz biliyoruz bunu. Bunun sebebi tamamen budur. Yani basınçla alakalıdır arkadaşlar. Örneğin bıçakların uç, e, keskin yüzeylerinin işte e, bile, bilenmesi, bileylenmesi, ondan sonra çivilerin uçlarının e, sivri olması, Gibi arkadaşlar. Bundan dolayı nedir? Basınç daha büyüktür deriz. Neymiş mantık burada? Katılar kuvveti aynen iletirler ama basıncı aynen iletmezler. Aynı kuvveti iletti. F bölü S bir, F bölü S iki yaptık. Sivri uçta S küçük olacağı için, yüzey alanı küçük olacağı için buradaki basınç daha büyük olacak ve tahtaya ya da duvara daha rahat çivi ne yapacak? Batacak arkadaşlar. Şimdi evet, az önce anlattığımız olay F bir bölü S bir, F iki bölü F iki eşittir F, P iki eşittir F iki bölü S iki dedik. S bir S ikiden büyük demişiz. Biz orada e, evet S bir demiştik. S bir S ikiden büyük olduğundan P iki P birden ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacaktır dedik. Az önceki olayın açıklaması. Peki katı basıncına günlük yaşamdan neler örnek verebiliriz? Birincisi, keskinliği artırmak için bileyle, e, bıçakların bilenle, bilenmesi. Yani o sivri kısım, e, daha doğrusu o keskin kısım keskin hale getirmek için orası ne yapılır arkadaşlar? Bilenir ve orası keskin hale getirilir. Niye? Kesmeye çalıştığımda orası ne yapacaktır? Basınç büyüyeceği için e, bıçak daha rahat bir şekilde batarak e, kesmek istediğimiz şeyi kesebilecektir arkadaşlar. Futbolcuların çim sahada kaymalarını önlemek için ayakkabılarının altına çiviye benzer parçaların eklenmesi. Evet, bu da buradaki amaç da basıncı artırmak, yere sağlam tutunmaktır. Tren vagonlarında, vagonlarında te- tekerlek sayısını artırarak trenin raylarla temas yüzeyi büyütülür. Böylece trenin raylara uyguladığı basınç küçülür. Evet, buradaki çok sayıda tekerlek olmasının sebebi trenin raylara uygulayacağı basıncı küçülterek daha rahat hareket etmesini sağlamaktır. Ağır iş makinelerinin tekerleklerinin veya paletlerinin yüzey alanları büyütülür ve bu sayede iş makinelerinin toprağa batmalarını, batmaları önlenir demiş arkadaşlar. Ee, yine aynı şekilde buradaki amaç da nedir yine? Ee, basıncı küçülterek toprağa batmasını engellemektir. Paletler vesaire kullanılır biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın paletler. O paletli kullanmadaki amaç nedir? Yüzey alanını büyütmektir. Tanklarda falan da vardır arkadaşlar. Bu paletlidir ayakları, tekerlekleri. Palet, palet sarılıdır. Dolayısıyla buradaki amaç nedir? Ee, arazide hareket sırasında batmayı engellemektir arkadaşlar. Kışın arabaların güvenli yol tutuşunu sağlamak için lastiğin buza uyguladığı basıncı artırmak amacıyla lastikler şişirilir. Evet, bu yanlış yapılan bir uygulamadır aslında. Genelde kışın e, şoförler lastiklerin havasını indirirler ki e, işte lastik birazcık daha yere yapışınca açılsın da işte yol tutuşu sağlansın. Alakası yok aslında arkadaşlar. Orada daha fazla kaymayı sağlar. Burada dikkat edilecek unsur şu. E, lastik şişirilir, iyice şişirilir ve yüzey alanı küçülür ki yere daha e, fazla basınç uygulasın ve kaymasın diye arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz demek. Ördek ya da kazların ayak parmakları arasındaki perdeler onların yüzmesini sağladığı gibi bataklıklarda batmasını da önler arkadaşlar. Bunlar günlük yaşamda örneklerdi. Şimdi gelelim piezoelektrik olay. Bu da basınçla alakalı bir olaydır arkadaşlar. Nedir bu? Bazı kristallerin uçlarına basınç etki ettiğinde bir kutuplanma olur. Ve böylece kristalin uçları arasında bir potansiyel fark yani voltaj oluşur. Bu özelliği, özelliğe sahip kristallere piezoelektrik kristal denir. Bu maddelere gerilim uygulandığında ise az da olsa bir şekil değişikliği meydana getirir demiş arkadaşlar. Piezoelektrik kristal Ee, üzerine bir kuvvet uyguladığınızda, bir baskı uyguladığınızda uçlarında ne oluşacaktır? Bir potansiyel fark oluşacaktır. Bunun en güzel örneği çakmak taşları, buna örnek olarak verilebilir. Bir de bu manyetolu çakmaklar vardır arkadaşlar. Bastığınız zaman oradan bir böyle kıvılcım çıkar. Oradaki olay da tamamen bununla alakalıdır. Adamlar bununla ilgili mesela e, İsrail'de falan yerin altını döşemişler arkadaşlar piezoelektrik kristallerle. E, yoğun yolların, e, insanların çok yürüdüğü yollarda. Ve oralardan elde ettikleri elektriklerle sokak lambasını yakıyorlar arkadaşlar. Yani oldukça kullanışlı bir şey. Günlük hayatta da sıkça kullandığımız bir şey aslında. İlk olarak piezoelektrik olay Pierre ve Jacques Curie isimli Fransız kardeşler bin sekiz yüz seksen yılında keşfetmişler arkadaşlar. Şuradaki olaya bakarsanız şu bir piezoelektrik kristal, kuvveti ne kadar çok uygularsanız, mesela F bir F ikiden büyükse burada gösterilecek olan gerilim buradakinden daha büyüktür. Yani kuvvetle, dolayısıyla da basınçla doğru orantılıdır arkadaşlar. Günlük yaşamdan örnekler, günlük hayattaki örnekleri kristal mikrofonlarda, gemilerde derinlik ve hedef bulmaya yarayan sonar cihazlarda, ses kayıt cihazlarında, optik odaklama cihazlarında, kantarlarda, kuartz saatlerde ve basınç ölçüm aletlerinde, hassas ölçümler için gerekli terazilerde ve çakmaklarda günlük hayatta bolca ne yapılıyor arkadaşlar? Piezoelektrik kristaller kullanılıyor. Gelelim basınç kuvveti nedir? Şimdi buna bir bakalım. Basınca neden olan kuvvettir. Basınca neden olan kuvvettir. Çünkü basıncı biz ne yazmıştık? P eşittir F bölü A diye yazmıştık. Basınç kuvveti buradan ben çekersem bakın F'i P çarpı A biçimine dönüşür arkadaşlar. P çarpı A. İşte bu basınç kuvvetidir. Basınç çarpı yüzey alanıdır. F eşittir P çarpı A'dır. Örneğin şuradaki cisim için bu cismin zemine uygulayacağı basıncı G bölü S diye yazarım. Ama bunun basınç kuvveti kendi ağırlığıdır. Yani katıların o yüzeye uyguladığı ağır, kuvvet ya da ağırlık ya da o cisim artı yüzeyle, yüzey, e, cisimle birlikte üzerine uygulanan bir kuvvet de düşünebilirsiniz. Mesela şöyle çizdiğim, üzerine bir de F kuvveti uyguladığım, kendi ağırlığı G'dir. Dolayısıyla buradaki basınç kuvveti F artı G biçimde yazarız. Yani o cismin zemine uyguladığı toplam kuvvet nedir? Basınç kuvvetidir deriz arkadaşlar. Yine uygulamalar az önce söylediğim şeye bakın. Burada nasıl yazarım basıncı? G bölü S diye yazarım. Ağırlık bölü yüzey alanı. F kuvvetini uygularsam G artı F bölü S diye yazarım. Bu sefer F ters yönde cisim ağırlığıyla basıyor ama ters yönde onu hafifletiyorsunuz. Yukarı doğru çekiyorsunuz. O yüzden G eksi F bölü S diye yazarım. Şuradaki duruma bakarsak arkadaşlar cismin ağırlığına ben G dersem. Şimdi Y G S için bu dersi seyredenler şuradaki olayı gayet rahat biliyorlar. Yani ben buna G dersem şu nedir? G çarpı sinüs alfadır. Şu nedir? G çarpı kos alfadır. Ancak dokuzuncu sınıfta olan arkadaşlar burayı izliyorsa şu kısmı bilmiyorlar arkadaşlar. Onlar da şöyle düşünsünler. Buradaki ağırlığımız G ise şu cismin bu yüzeye uyguladığı basıncı ben şuradaki eğik düzleme uyguladığı basıncı ben bulmak istiyorsam şuna G dersem şu aradaki açı alfa olacak. Bakın şu açı neyse bu da aynısı olacak. Alfa açısı olacak.
Dolayısıyla bu cismin bu yüzeye uyguladığı kuvvet G çarpı kosinüs alfa biçiminde yazarız arkadaşlar. Bunu ezbere bilin. Mesela on Newton'sa cos çarpı bu. yüz Newton'sa cos çarpı şey, e, G çarpı işte cos alfa. beş yüz Newton'sa beş yüz çarpı cos alfa biçiminde ne yaparız arkadaşlar bunu yazarız. Dolayısıyla P eşittir G çarpı cos alfa bölü S biçimine dönüştürülür buradaki e, basınç arkadaşlar. Şimdi buradaki durumu bir inceleyelim beraberce. Burada neler olmuş bir bakalım. Şimdi şurada bir cisim var elimde. Bu cismin kendi başına uyguladığı, zemine uyguladığı basınç P bir olsun. Daha sonra ben bunu şöyle dikini bir e, şu x doğrultusunda ben bunu keseyim. İkiye parçaladım dikkat ederseniz. Bu durumdaki basınçları ben burada belirlemeye çalışayım. Örneğin diyeyim ki bunun şu bunun toplam ağırlığı üç G olsun. Yani şu parçası ya da şöyle yapalım bakın. G olsun burası. Şunun yüzey alanı S olsun. iki G olsun. Yüzey alanı iki S olacak. Düzgün kestik çünkü. O zaman bunun toplam ağırlığı üç G'dir. Yüzey alanı üç S'tir arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat edin. P bir, P iki, P üç birbirine eşittir. üç G bölü üç S, G bölü S, iki G bölü iki S'ten dolayı arkadaşlar. Bunların basınçları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burada da aynı şey geçerli bakın. Ee, şuradaki içindeki bir parçayı çıkarttığım zaman şöyle yana koyarsam bakın şuradan içinden silindir şeklinde bir parçayı çıkarttık şuraya koyduk. Aynı mantık geçerli. İlk başta ağırlık bölü mesela şuradaki gibi düşünebilecek, düşünecek olursak üç G yüzey alanı üç S olsun. E ben bunu çıkarttım iki G S kaldı. Yüzey alanı iki S olacak. Şu da mesela G olacak. Yüzey alanı S olacak. Hepsi ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şu iki durumda birbirine eşittir arkadaşlar basınçlar. Ama şuna bakarsan bakın nasıl kesmişiz bunu. Şuradan kesmişiz. Bu durumda nasıl bir yorum yaparız onu anlamaya çalışalım. Şimdi ben bunu bu şekilde kestiğim zaman dikkat edin. Eğer şu parçayı görüyor musunuz? Aslında bu parça şuraya göre düşünürsen şuranın arkadaşlar. Bu parça eğer yerinde olmuş olsaydı, yerinde olmuş olsaydı üçü de birbirine eşit olacaktı. Ama bu parça burada. Bunun hem ne yaptı dikkat ederseniz bunun ağırlığını artırdı. O zaman en büyük bu olacak. Bu parça kaybetti. En küçük bu olacak. Araya da bunu yazacağız. O zaman P iki, P bir ve P üç biçimde ne yaparız bunu arkadaşlar? Sıralayabiliriz bu durumda. Evet, şimdi düzgün cisimler. Mesela silindir şeklindeki bir cisim var elimde. Bunun ben basıncını nasıl yazarım? M G ağırlığı bölü kesit alanı biçimde yazarım. Ağırlığı yazarken, M'i yazarken D çarpı V yazarım. Öz kütle çarpı hacim bana kütleyi verecektir. M'i verecektir. G bölü S dedim. Bakın biraz daha açalım bunu. Öz kütlemiz dursun. E, V'yi yazıyorum. Pi r kare çarpı H'tır bunun hacmi. Pi r kare çarpı H çarpı G dedim. Bölü yüzey alanı. Yüzey alanı nedir bunun arkadaşlar? Pi r karedir. Pi r kareleri sadeleştirdiğim zaman H D G çıkar. H D G yani nedir? Yükseklik, öz kütle ve yer çekimi ivmesi diye yazdım.
Bu ne anlama geliyor? Bu durum küp, dikdörtgenler prizması gibi kesiti sabit olan tüm geometrik cisimler için geçerlidir. Yani düzgün cisimler için. Mesela küre için geçerli değildir. Piramit e, ya da koni için geçerli değildir. Düzgün yükselen cisim, dikdörtgenler prizması, silindir, küp gibi cisimler için ben H D G ile basıncı ne yapabiliyorum? Hesaplayabiliyorum. Yani ağırlık bölü kesit alanı yapmama gerek kalmıyor arkadaşlar.